GP Kompozit sis farlarını deneyeceğim. Daha doğrusu montajını yaptırdım. Karanlık ortamda aydınlatma derecesine bakacağız. Benim taktırdığım GP Kompozit'in large olan, yani büyük olan sis farları. Şimdi ortam zifiri karanlık. Sis farını açacağım. Yanlara kadar aydınlatıyor. Hatta karşımda biraz yokuş da var. Normalde önüm daha açık olsa daha ileriye de gider. Bu şekilde neredeyse bir far kadar aydınlatıyor. Kapatıyorum. Tekrar açtım. Normalde GP Kompozit'in bu sis farının içerisinde çakar modülü de içerisinde var. Kendi roleli, tam tesisatı tamamen kurulu. Yani bir kablo sök tak olayı olmuyor. Benim motorumun iç kısmında da sis farı için iki tane soket ayırmış. Yani hiçbir tadilat yapmadık. Takarken sadece yerlerini, soketlerini ayarladık. Ondan sonra montajını yaptık bu şekilde. Ama ben sis farının çakar kısmını kullanmıyorum. Çünkü onun bir cezası var. Aslında sislerin de bir cezası var ama biraz inisiyatife kalıyor orası. O yüzden ikili bir tuş takımı aldım. Bunlar kutunun içerisinden çıkan tuş takımları değil. Kutunun içerisinden çıkan tuşlar tek bir tuş var. 3 modlu. Aç kapası var. Çakar modu var. Ayrıyetten sadece normal sabit ışık yandığı mod var. Ama bunun kaportalı motosikletlerde yani bir punch yardımıyla kaportaya gömmeniz gerekiyor. Yani böyle açıkta takılacak bir tuş değil. Ben bu motorumda hiçbir yer bulamadım. O yüzden böyle ikili bir anahtar takımı aldım. Bunun bir tanesi aç kapa. Yani bas çek yapıyor. Diğeri de sabit açabiliyor. Ha, bunu mod yapabilirdim ama yapmadım. Çünkü çakar olarak kullanmıyorum. Ben daha çok sis farı gece orman yolu olur, uzun yolda olur. Yolumu aydınlatsın diye bu şekilde kullanıyorum. Ayrıca şöyle bir durum var. Bu sis farlarını aldığınızda, şimdi görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şimdi bunun ön kısmı ile arka kısmının arasında bir, yani kapak gibi gözüken bir yer var. Bunu montajlamadan önce vidalarından ayırın. Vidaları da hatta şu ön taraflarda vidaları var. Hatta arka tarafta, özür dilerim. Bunu ayırdıktan sonra arasına bir silikon sıkın. Çünkü içindeki conta yetersiz, bu su alıp zamanla bozulabilir. Siz yine işinizi sağlama alın. Çünkü ben o şekilde yaptırdım. Şu ara kısımlar bir boşluk var. Yani orijinal geldiği halde ince bir conta oluyor içerisinde. Siz bu contaya güvenmeyin. Bunu buradan sökün. Araya bir silikon ya da artık ne kullanıyorsanız yalıtım malzemesi, su geçirmeyecek şekilde bu şekilde montajlayın.